Lan şerefsiz. Hani bir zamanlar beni seviyordun ya. Şimdi ne oldu da götün kalktı? Hani benim için ölüyordun ya. Şimdi kime ölüyorsun lan şerefsiz? İşte sen bu kadarsın. Yazık diyorum. Seninle harcadığım zamana yazık. Senin için gözyaşlarıma yazık. Senin için defalarca kez ölmek istediğim güne yazık. Sen var ya sen. Hiçbir şeye değmezsin. Sen de haklısın. Beni de kim çok sevse benim de götüm kalkardı. Sana bir tane yetmiyormuş demek. Sen alışmışsın kızım. Orada burada gönlünü eğlendirmeye. Lan şerefsiz. Ne vermedin de yetmedi. Söylesene lan. Ama unutma. Sevenin ahı tutarmış. Sana o kadar beddua edeceğim ki. Değil bir gün, her gün öleceksin. Nasıl ben yaşadıysam sen de yaşayacaksın. Hani söz vermiştik ya. Senin verdiğin sözler sadece bir anlıktı. Sen sevmeyi bilmeyenlerdensin. Sen gönlünü gün edenlerdensin. Şimdi nerede nasılsan orada kal. Sana para, pul yakışır. Benim gibi delikanlı yakışmaz. Ha, olur da bir gün pişmanlık duyarsan o zaman anlarsın beni. Ama o da yok sende be kızım. Sen almış başını gitmişsin. Hani o çok güvendiğin insanlar da gidecek elbet. Neyse. Şimdi diyorum ki sen, sen ol. Kimsenin kalbiyle oynama. Kimsenin yüreğiyle oynama. Sen sevgiden ne anlarsın? Sen sevgiden, aşktan uzak kalmış bir zavallısın. Bunu unutma. Unutma.